İkinci dönem birinci yazılı kampımız başlıyor.
Hocam Türkiye geneli sınavımız varmış.
Hiç endişelenme Tonguç'um, hem Türkiye geneli sınavlarda, ortak sınavlarda hem de diğerlerinde en yüksek notları yüzleri alacaksın. Hiç endişelenmene gerek yok. Şimdi Tonguç'um, hocaların yazılı sorularını nasıl hazırladığı zaten belli.
Yazılıyı hocalar nasıl hazırlıyor hocam?
Kazanımlardan hazırlıyorlar. Bu sene iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte şöyle güzel bir şey oldu. Bizlere yazılı senaryolarını da paylaştılar. Yani hangi derste, hangi yazılıdan kaç soru gelecek, soru nasıl gelecek, sorularla alakalı örnekler verdiler. Bizler de bunlarla alakalı süper çalışmalar yaptık. Şimdi sana birazdan onları da göstereceğim. Yazılı öncesinde, yazılı anda yapman gerekenleri tek tek paylaşacağız. Hadi bakalım o zaman videomuz başlasın. Tonguç'um, az önceki sorun çok önemli. Yazılıyı hocaların nasıl hazırladığını bilirsek yazılı sorularını yakalamış oluruz ve süper notlar alırız. Birincisi, hocalar yazıları kazanımlardan hazırlıyor. Ve Milli Eğitim Bakanlığı da bu kazanımları bizlerle paylaştığı gibi hangi kazanımdan kaç soru geleceğini de bizlere söylüyor. Ve örnek sorular da paylaşıyor. Tabii bu soruların cevaplarını vermiyor. Bu soruların cevaplarının olduğu biz mükemmel yazılı denemeleri hazırladık ve bu sorulara benzer yepyeni sorular da var içerisinde, yani kazanımlara uygun. Dolayısıyla sen bu soruları çözdüğünde yazılı notlarında zaten en yüksek notları alacaksın. Yapman gereken şey esasında son derece basit. Birincisi, yazılı öncesinde ortamını hazırlayacaksın. Bizler senin için on sekiz Mart'ta matematik, sonrasında Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce.
Bütün dersler var mı hocam?
Evet evet bütün dersler var. Hiç endişelenmene gerek yok. Harika bir şekilde bir yazılı kampı hazırladık. Buradaki programımız belli. Sen kendi yazılı tarihlerine göre bunu mutlaka uyarla. Sonrasında konular da belli. Zaten fen bilimlerinde, matematikte, Türkçe'de, sosyalde, İngilizce'de, dinde her birinde Milli Eğitim Bakanlığı tek tek senaryolar açıkladı. Hangi sorudan kaç tane geleceğini söyledi. Zaten yazılı notlarının da yanındaysa ve yazılı denemelerinin yanındaysa mükemmel bir şekilde sonuçlarını alacaksın. Ne yapıyorsun? Yazılı videonu izliyorsun. Yazılı videonu izlerken yazılı notlarından önemli yerlerin altını çiziyorsun. Biliyorsun burada bütün dersler var. Hem birinci yazılı için hem de ikinci yazılı için. Buradan altını çizdikten sonra artık hazır mısın?
Evet hazırım hocam.
Hayır, kendini denemelisin. İşte yazılı denemeleri şimdi burada devreye giriyor. Yazılı denemelerini çözmelisin. Burada aynı Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı senaryolar gibi sana çok güzel yazılı provalar hazırladık. Bu soruyu yapabilirsen sıkıntı yok. O zaman burada kaç puan aldın yazıyor. Kaç puan almışsın mesela?
on beş puan.
Evet, o zaman on beş puan aldın. Koydun cepte. Ama yapamazsan ne yapacaksın?
Yazılı notlarına bakacağım.
Harika, yazılı notlarına bakabilirsin ama aynı zamanda burada karekod okuttuğunda soruların çözümü de var Tonguç'um. Yani soruların çözümünü görebiliyorsun. Bu sorunun tam altında bu soruyla beraber çözüm var. Buradan da izleyerek ha yazılıda böyle bir soru gelirse bunu yapacakmışım. Böyle bir soru gelirse bunu yapacakmışım şeklinde tek tek çözümlerini izliyorsun ve artık mükemmel bir şekilde yazılarına hazır olmuş oluyorsun. Yazılı anında motivasyon çok önemli. Yapamazsın, çok zor, Türkiye geneli bıdı bıdı diyen tipler olabilir. Onlara hiçbir şekilde prim verme. Biz burada Türkiye geneli sınavlar için test soruları da hazırladık. Ortak sınavlarla alakalı ve aynı zamanda yazılı kampımızın kare kodlarını buraya koyduk. Kopya çekmene hiç gerek yok. En güzel şekilde programını yaptığında, yazılı videolarını izlediğinde, çünkü mesela senin matematik yazılın farklı günde olabilir ya da din yazılın farklı bir günde olabilir, sosyal yazılın farklı bir günde olabilir ama bu programa uygun bir şekilde izlediğinde yazılı notların ve yazılı denemelerine çalıştığında en güzel notları alacaksın. Hadi bakalım on sekiz Mart'ta başlıyoruz. Hedefimiz nedir Tonguç'um?
iki yüz almak.
İnşallah iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz hepsini alırsınız. Hadi bakalım, hepinize şimdiden yazılarınıza başarılar.